Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yiyen herkes tarafından çok beğenilen kuru börülce salatası tarifim var. İster beş çaylarınızda, isterse yemeklerinizde meze olarak yapabilirsiniz. bir buçuk su bardağı kuru börülceyi iki saat sıcak suda beklettikten sonra yumuşayana kadar haşladım. Suyunu da süzdükten sonra karıştırma kabına ekliyorum. Üzerine bir kase konserve mısır ekliyorum. beş altı dal yeşil soğanı küçük küçük doğrayıp ekliyorum. Birer tutam doğradığım maydanoz ve dereotunu da ekliyorum. Bir kasede küçük küçük kestiğim turşuluk salatayı ekliyorum. Dilerseniz közlenmiş kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Sosu için bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon suyu ve iki yemek kaşığı nar ekşisini de ekleyip iyice karıştırıp salataya ekliyorum. Bütün malzemeleri karışana kadar karıştırıyorum. Servis tabağına alıp servis ediyorum. Tadına doyamayacağınız bu salatayı mutlaka deneyin derim. Yiyen herkes çok beğendi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.